aslında Avrupa'dan gelen insanların sayısıyla mukayese edilirse umreden gelenlerin sayısı çok çok sınırlı. Ayrıca bu problem yaşandığı zaman Suudi Arabistan'da e, koronavirüs kesinlikle Avrupa'daki gibi yaygın değildi. E, Avrupa'da çok yaygındı dediklerine göre bu rakamlar ne kadar doğru bilmiyorum. Avrupa'dan işte 200 binin üzerinde insan geldi bu süreçte. Umre'den gelenlerin sayısı herhalde 20 bine varmıyor. Ama Avrupa'dan gelenler değil, Umre'den gelenler konuşuluyor. Elbette konuşulacak. Yani ben konuşulmasına karşı değilim. Bir problem olarak bunun konuşulması lazım. Ama burada ee, umre üzerinden bir din karşıtlığı e, figürü tekrar canlandı. Bu çok tatsız bir şey ya. Yani.